Mesken bir, bu maddelerden birisi mesken kirala, kira gelirlerine uygulanan istisna, kanunla kurulan sosyal güvenlik kurumlarından emekli, maluliyet, dul ve yetim aylığı alan vatandaşlarımız hariç olmak üzere yeniden düzenliyoruz. Gayrimenkullerin devir ve iktisaplarında beyan edilen alım-satım bedelinin gerçek durumu yansıtmadığının tespiti halinde uygulanan vergi ziyai cezası, kayıt dışılığı caydırmak amacıyla ve vergi usul kanunundaki uygulanan oransal e, bir düzenlemeye e, getiriyoruz. Bu düzenlemede yüzde yirmi beş olarak uygulanan e, caydırma cezası diğer vergi usul kanununda yer alan maddelerde olduğu gibi bir kat olarak e, değerlendirilecektir. Bu adımla beraber e, emlak beyanlarının da gerçek değerler üzerinde yapılmasını arz ediyoruz. Sıfır araçların ilk tescil işlemleriyle tescil edilmiş araçların ikinci el satış ve devirlerinde noterler tarafından satış ve devir bedeli üzerinden asgari bin T L'den az, az olmamak üzere e, oransal manada binde iki oranında nispi noter harcı e, burada getirmiş bulunuyoruz. Kuyumculuk, ikinci el motorlu kara taşıtı ve taşınmaz ticareti yetki belgeleri, bazı özel sağlık kuruluşlarının belgeleri, kıymetli madenler ve ticari <coughs> havacılık işletme ruhsatları yıllık bir harca tabi tutulacaktır. Bundan sonra da bu harç doğrultusunda bu faaliyetlerin yürütülmesini arz ediyoruz. Sosyal güvenlik sistemi toplumun refahını güvence altına alan en kritik kamu hizmet alanlarından biridir. Bu sistemin hem aktüeryal dengesini sağlamak ve sürdürülebilirliğini güçlendirmek ve aynı zamanda da bu kurumumuzun gelir ve gider dengesi arasından da belli bir e, oranı sağlamak ve güçlü bir yapısını da sürdürülebilir mahiyet içerisinde devam, et, devam ettirilmesini arz ediyoruz. Bu bağlamda doğum hariç borçlanma prim oranını yüzde otuz ikiden yüzde kırk beşe çıkartılıyoruz ve durdurulan Bağkur sigortalılık sürelerinin ihya prim oranında yüzde kırk beş olarak sistemde belirlenmesini ve sistemin sürdürülebilirliğini de sağlamış oluyoruz. Malüllük, yaşlılık ve ölüm sigortaları prim oranının işveren hissesi yüzde on birden yüzde on ikiye çıkartılmakta ve ilgili sigorta kollarının prim oranlarının yükseltilmesiyle mevcut S G K kurumumuzun finansal sürdürülebilirliğini sağlamaya gayret ediyoruz. Yine imalat dışı sektörler, e, sektörlerdeki işverenlerimize sağlanan dört puanlık hazine prim teşviğini iki puana indiriyoruz. E, burada imalat sektöründeki yüzde beşlik prim desteği de aynen olduğu gibi devam edecek.
Değerli basın mensupları, malum Kahramanmaraş depremimizin etkileri e, bugüne kadar merkezi bütçeden yapmış olduğumuz ciddi bütçe destekleri ve ayrımlarıyla beraber devam ediyor. Bugüne kadar günlü rayiç toplam tutar üç nokta altı trilyon T L civarında, yani dolar bazında bak bakarsak toplamda bugüne kadar e, ülkemizin on bir ilini etkileyen altı Şubat depremlerinden kaynaklı olarak gerek bu şehirlerimizin altyapısı, üst yapısı ve barınma ihtiyacı noktasında konut üretilmesi, sanayi tesisleri ve diğer alanlardaki yapılan harcama tutarı bugüne kadar yaklaşık üç nokta altı trilyon T L ve bu e, bütçe imkanları noktasında e, farklı alanlardan kesintiler yapılarak ve borçlanmaya gidilerek e, bu tutar karşılanmaya çalışıldı. Bu nedenle de arkadaşlar iki bin yirmi beş yılı ilave finansman ihtiyacını da karşılamak için bütçe kanunu ile belirlenen, belirlediğimiz net borç kullanım tutarına da beş yüz doksan beş milyar Türk lirası ilave edilerek bu tutarı da artırmış oluyoruz. Emlak vergileriyle ilgili arkadaşlar çalışıyoruz. E, belli bir teknik çalışma e, tamamlanmadı henüz. E, tabii şunu da üzülerek söylemek istiyorum. Aynı mahalle içinde, aynı muhit içinde e, ve aynı ilçe içerisinde maalesef e, farklı değerlendirmeler ve farklı mağduriyetler oluşturacak şekilde malumunuz emlak vergisine esas olan iki alt unsur var. Bir, o binanın bulunduğu arsa değerindeki artış oranı. İkincisi de o binanın değerinden kaynaklı artış oranı. Tabii bunların belli bir denge içerisinde e, oluşturulması lazım. İmalat sanayi hariç olmak üzere, yani üretim, sanayi hariç olmak üzere. Geçmiş yılda da aynıydı. Yüzde beş desteğimiz devam ediyor. Bizimki diğer alanlar dediğimiz hizmet sektörü ve diğer alanlardaki. E, çünkü arkadaşlar bu bir e, destek, istisna. Bizim de Sosyal Güvenlik Kurumumuzun e, hem ekonomik mali durumunun, konumunun gelecek yıllara da güçlü bir şekilde devamı noktasında e, uygulama ve desteklenmesi gerekiyor. E, şimdi bu istisna dedik, destek dedik, normal uygulamaya esas olacak şekilde. Biz yine e, geçmiş yıllarda bu e, en son ilk çıktığı dönemler pandemi öncesi dönemli destekleme, e, adı üzerinde geçici bir madde, istisna. E, bunun sürdürülebilirliği açısından da bizim Sosyal Güvenlik Kurumumuzun mali gücünün, imkanlarının da arkadaşlar e, devam etmesi gerekiyor. Şimdi değerli arkadaşlar, tabii e, bizim e, bugüne kadar yaklaşımımız e, Hep aziz milletimize de ifade ettik. Geçmiş yıllardaki kanun tekliflerimizi de söyledik. Bizim bir defa af gibi, genel af gibi bir düşüncemiz hiç olmadı arkadaşlar. Bundan sonra da olmaz. Çünkü geçmiş yıllarda ülkemizde gerek bin dokuz yüz yetmişli yıllarda, gerekse de en son AK Parti döneminden önce doksan dokuzlu yıllarda çıkan af kanununa baktığımızda arkadaşlar bunun etki analizleri, sonuçları itibariyle e, beklentiyi karşılamadığını, e, suça karışmış, suç işlemiş kişilerin e, tahliye olduktan kısa bir süre sonra tekrar büyük oranda tekrar cezaevine e, dönmüş olduklarını görüyoruz. Bizim yaklaşımımız arkadaşlar, arkadaşlar bizim kanunlarımızda umut hakkı yok. Bizim kanunlarımızda dediğim gibi koşullu salıverme şartları vardır. E, ceza ertelemesi vardır. E, dediğim gibi bizim temel hedefimiz bir genel af veya kısmi af gibi bir durum değil. Sağ olun.